on Temmuz bim kataloğunu incelemeye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hacer. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak Smartfit'ten akıllı bileklik geliyor altmış lira. Ahşap görünümlü mutfak gereçleri beş lira. Meyve desenli minder çeşitleri var yirmi iki lira. Üçlü meyve desenli mutfak havlusu takımı on iki lira. on Temmuz'da bahçe plaj şemsiyesi de geliyor arkadaşlar doksan lira. Bahçe plaj şemsiyesi için bidon da var yirmi litre otuz lira. Plastik kancalı askı ipli su geçirmez telefon kılıfı on beş lira. Lav'dan üçlü dondurmalık takımı var. Her biri iki yüz kırk beş cc, üçünün fiyatı sekiz lira. Paşabahçe'den ikili latte bardağı geliyor on üç lira. Dinamik'ten iki litrelik su geçirmez çanta otuz lira. altmış santime yüz on beş santim onlu pakette tek kullanımlık seccade yirmi lira. Casilda Home'dan tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü var otuz beş lira. Çift kişilik olanı da kırk beş lira. Üçlü kapaklı kase seti geliyor on beş lira. Kendinden kulak tıkaçlı Voit aynalı yüzücü gözlüğü yetmiş lira. Kadınlar için spor sandaletler yirmi lira. Günlük terlikler var kadınlar için on üç lira. Plaj çantası çeşitleri yedi lira. yetmiş santime yüz santim yüzde yüz pamuk kadife plaj havluları yirmi lira. Dijitsu'dan ayaklı vantilatör geliyor. yüz kırk beş santim uzunluğunda, fiyatı da yüz on dokuz lira. elli kilograma kadar taşıma kapasiteli ışıklı scooter iki yıl garantisi var yüz elli lira. Üçgen cam kase on üç santim iki elli. yirmi altı santim olanı var on lira. on yedi santim olanı var dört elli. Kadınlar için deniz kıyafetleri geliyor elli lira. Masaüstü fan yirmi üç lira. İkili plaj havlusu mandalı dört elli. Casilda Home'dan yüz elli santime iki yüz santim çift kişilik kapitone yatak alezi otuz beş lira. Erkek günlük terlikleri var çifti on üç lira. Baskılı çocuk terlikleri de geliyor on üç lira. İkili bambu havlu set var. Büyük olan elliye seksen beş, küçük olan da otuza elli. yüzde kırkı bambu, yüzde altmışı da pamuk. Fiyatı da ikisinin on beş lira.
Kapaklı silikon buzluk çeşitleri var. Renk seçenekleri mevcut dört lira. Çiftli ayakkabı rampası üç lira. Elif'in Düşleri lisanslı kız çocuk elbiseleri geliyor arkadaşlar yirmi lira. Elif'in Düşleri kız çocuk tişörtleri de var on beş lira. Elif'in Düşleri kız çocuk taytlar on yedi lira. Erkekler için de Rafadan Tayfa lisanslı şortlar geliyor on dört lira. Çocuk atletleri var Rafadan Tayfa on dört lira. üç on yaş aralığı için çocuk tişörtler var Rafadan Tayfa on beş lira. Baskılı çocuk şortları on beş lira. Erkek şortlar var yirmi lira. Erkekler için deniz şortları geliyor yirmi lira. Akıncı baskılı erkek tişörtler on yedi lira. Keten ayakkabılar var erkek çocuklar için otuz otuz beş numara aralığında on beş lira. Kız çocuklar için de taşlı ayakkabılar var yine otuz otuz beş numara aralığında on beş lira. Çocuklar için deniz plaj ayakkabıları var yirmi yedi otuz iki numara aralığında çifti yirmi iki lira. Barbie deniz kızı bebek otuz beş lira. Kale kum kalıbı elli lira. El arabalı plaj seti geliyor arkadaşlar on beş lira. on Temmuz bim kataloğunda yer alan ürünlerin büyük bir kısmını inceledik. Araç ürünleri de olacak arkadaşlar. Onları da daha sonra tekrar yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.